Müdürüm kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Müdürüm, bugünkü tarifte ne var?
Bugünkü tarifimizde peynirli patlıcan sarma var.
Müdürüm gelsin mi tarif?
Hadi gelsin. Tarifimize öncelikle patlıcanlarımızla başlıyoruz. Hemen sap kısmını kestiğimiz patlıcanlarımızın kabuklarını soymadan bu şekilde mümkün olduğunca ince ince şeritlere ayırıyoruz ve tuzlu suyun içine bırakıyoruz. Patlıcanlarımız tuzlu suda beklerken ocağa aldığımız ufak bir tenceremize birkaç yemek kaşığı sıvı yağ alıyoruz. Ardından bir yemek kaşığı kadar domates salçası ekliyoruz. Evet, salçamız yağda kızarmaya başlayınca sarımsak ezeceğiyle 2 diş sarımsak ekliyoruz. Sarımsakları da salçayla birlikte ve hafif kavuruyoruz. Sarımsaklarımızı da kavurduktan sonra içerisine 2 su bardağı kadar domates püresi ekliyoruz. Yeniden şöyle bir karıştırıyoruz. Ve biraz tuz, yarım çay kaşığı kadar karabiber ve yarım tatlı kaşığı kadar da kekik ekliyoruz. Ve son olarak bir yemek kaşığı kadar sirke ekliyoruz. Tekrar şöyle bir karıştırıp ocağımızın altını en kısık ayara getiriyoruz. Kapağını kapatıp yaklaşık bir 10 dakika bu şekilde kaynamaya bırakıyoruz. Tuzlu suyun içinde bekleyen patlıcanlarımızı şöyle tek tek kuru bir bezin arasına alıyoruz ve suyunu tamamen çektiriyoruz.
Patlıcanlarımızı kuruladıktan sonra ocağa aldığımız tavamıza biraz sıvı yağ döküyoruz. Evet, yağımız kızmaya başladı. Patlıcanlarımızı tavamıza diziyoruz. Ve önlü arkalı patlıcanlarımızı hafif kızartıyoruz. Şimdi sıra geldi yemeğimizin iç dolgu malzemesini hazırlamaya. Öncesinde kabımıza yaklaşık 300 gram kadar beyaz peynir alıyoruz. Peynirimizi çatalla eziyoruz. Daha sonra içerisine yaklaşık bir su bardağı kadar kaşar peyniri, ince ince kıyılmış bir tutam maydanoz alıyoruz ve bir adet yumurta kırıyoruz. Çok az tuz ilave ediyoruz. Ve bütün malzemeyi tekrar iyice karıştırıyoruz. İç dolgusunda istediğiniz çeşit peynir kullanabilirsiniz. Baharatlarla tadını zenginleştirebilirsiniz veya farklı otlar da kullanabilirsiniz. Hepsi de çok güzel yakışır. Ve şimdi sıra geldi bütün bu malzemeleri birleştirmeye. Patlıcanlarımızı tezgahımıza alıyoruz. Ardından üzerlerine birer tatlı kaşığı kadar peynirli harçtan bırakıyoruz. Ve peynirli harcı şöyle kaşığımızın arkasıyla patlıcanın üzerine dağıtıyoruz. Evet, harcımızı patlıcanların yarısına kadar dağıttıktan sonra şöyle ucundan tutup rulo halinde sarıyoruz. Evet, bütün patlıcanlarımızı peynir dolgusuyla rulo halinde sardık. Şimdi tepsimize yerleştiriyoruz. Ve üzerine hazırladığımız domates sosumuzu dağıtıyoruz.
Ve artık patlıcan rulolarımız için fırına gitme zamanı. Evet, yemeğimiz fırından çıktı. 180 derece fırında yaklaşık 25-30 dakika kadar patlıcanlar biraz daha pişene kadar fırında beklettik. Şimdi üzerlerine çok az kaşar peyniri serpiştireceğiz. Şöyle tutam tutam patlıcanların üzerine bırakıyorum. Ve kaşarlar eriyip de hafif kızarana kadar yemeğimi tekrar fırına gönderiyorum. Evet, yemeğimiz bir 5 dakika kadar da üzerinde kaşarlarla fırında bekledi. Şu an görüntü muhteşem. Fazla da soğutmadan hemen tadına bakmak için sabırsızlanıyoruz. Evet, şimdi yemeğimizin servisini yapalım. Şöyle hemen yakından da göstermek istiyorum. Görüntü muhteşem. Hemen bir de tadına bakalım. Tek kelimeyle şahane. Patlıcan, peynir, domates uyumu kesinlikle ama kesinlikle denemeniz gereken tatlardan birisi. Efendim, Mutfak İşleri Müdürü'nden bugünlük de bu kadar. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğeni tuşuna basarsanız çok mutlu oluruz. Ayrıca tariflerimizden haberdar olmak için Instagram, TikTok ve YouTube kanallarımıza abone olabilir ve bildirimlerinizi açık tutabilirsiniz. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, afiyet olsun.